Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Çok önemli bir detayla karşınızdayım. Trabzonspor takımımızda bugün gün içerisinde bir genç oyuncu gündeme geldi. Tabi bu oyuncuyla alakalı şimdi sizlere detaylar vereceğim. Özellikle bu genç kanat oyuncusuyla alakalı tabi birçok haber görmüş olabilirsiniz ama bu oyuncudaki son durum ne? Çünkü bu isim scout ekibimiz tarafından onaylanmış bir isim ve Trabzonspor takımımızda bu isim için sürpriz bir atak gelirse kimse şaşırmasın. Önemli detaylar vereceğiz. Gündemi değerlendireceğiz. Bir canlı yayın yaptık ama bu bilgiyi biraz daha netleştirdim. Hatta canlı yayında da biraz tüyolar verdim bazı arkadaşlara. Ve şimdi bu oyuncuyla alakalı sizlere net bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Bu oyuncu kim, neler yapmış, son durum ne, Trabzonspor takımımızın düşüncesi ne, oyuncu nasıl bir oyuncu? Bütün bunları da konuşacağımız dolu dolu bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. Tabii bu oyuncunun özellikle şöyle bir baktığımızda hücum bölgesinde çok etkili bir oyuncu olduğunu, kolay bir adam eksiltebildiğini, oyuncu eksiltmede başarılı bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Bizim bu sene en büyük problemlerimizden bir tanesi topu ayağına aldığında adam eksilten oyuncu sayımız çok azdı. Şimdi Zubkov evet adam eksiltiyor ama daha çok Zubkov arkaya koşular atıyor benim gördüğüm kadarıyla. Bizim takımımızda en çok adam eksilten kim? Nwakaeme. Nwakaeme'nin de oynamış olduğu maç sayısı çok az ve onun dışında Lundstram, Mendy, Okay, Ozan Tufan, Visca. Şöyle baktığımızda hep stabil, Sikan, bunlar hep düz oyuncular. Çok fazla adam eksiltebilen bir oyuncu değil. Ve bizim transfer politikasında 22 yaş sınırlaması var biliyorsunuz. Ve bu 22 yaşta iki tane oyuncu alabilirsin maddesi var. Ve bunu da doldurabilmek adına Trabzonspor takımımız 21-22 yaşında oyuncuları istiyor. Bunlardan birçok isim var gerçi ama bunlardan bir tanesi de şimdi bu isim, hani ben sizlere normal bir haber gibi vermiyorum bunu. Bu isim teyitlendirilmiş. Bu isim scout'umuzun beğendiği, tamam bu oyuncu alınabilir dediği bir oyuncu arkadaşlar. Tiemoko Diarra. Bugün bu ismi duymuşsunuzdur. Tiemoko Moko Diarra. Bu ismi belki ben yanlış okuyor olabilirim. Onun için şöyle bir göstereceğim oyuncuyu. Diarra'yı. Tabi bu oyuncuyla alakalı şöyle de bir şey var. Şöyle de bir şey var. Resmini falan göstereceğim oyuncunun. Neler yapmış olduğunu göstereceğim. Oyuncu Malili bir oyuncu. Milli takım seviyesinde oynamaya başlamış. Piyasa değeri 325 bin euro. Hapoel Haifa'da oynuyor. 2025 yılında sözleşmesi tamamlanmış gözüküyor oyuncunun. Şöyle bir baktığım zaman Şöyle bir baktığım zaman bu sene 32 tane maçta 6 gol 4 tane asist yapmış. Bütün verilerine bakacağım oyuncunun. Bütün verilerine bakacağım oyuncunun. Sol kanat pozisyonunda 6 maç oynamış. Santrafor'da 5, orta saha sahanda 5, 10 numarada 3, solda, yani ilerideki bütün mevkilerde oyuncu oynadığını görüyorum ben bu dönemde. Şöyle bir baktığımızda da full oynamış. Herhangi bir sakatlığı yok. Sadece 3 maçta bu milli takımın 3 maçında kadroda yok. Onun dışındaki maçlarda hep oynamış bir oyuncu. Bütün bilançolarına bakalım. Toplam bilançolarına bakalım. Şimdi bu oyuncuyu direkt kafadan veriyorum ki bu oyuncu onaylanmış ve yarın bugün bu oyuncuyla ben somut adımların atılmasını bekliyorum. Şimdi oyuncunun sözleşmesi bitmiş gözüküyor. Oyuncunun sözleşmesi bitmiş gözüküyor. Kariyerinde 108 tane maçta 20 gol 17 tane de asist yapmış oyuncu. Şöyle bir bakacağım. Oyuncunun transfer geçmişine bakmak istiyorum biraz da. Orada da bir detaylara baktıktan sonra yeni bilgilere geçeceğiz. Hemen Cerny ile alakalı çok önemli iddialar var. Şimdi burada oyuncuya baktığımızda Mali'de bu futbola başlıyor. Rams'in B takımına gidiyor. Oradan kiralık bir takıma kiralanıyor. Chatox diye bir takıma gidiyor. Tam okuyamıyor olabilirim. Tekrar Rennes takımına geliyor. Ve Rennes B takımından Hapoel Haifa'ya transfer oluyor ve oyuncunun kaça transfer olduğunu kimse bilmiyor. Yazmıyor transfer markette. Ve geldiğimiz noktada da bu oyuncunun Mali U23 milli takımda 3 maç, 24 Temmuz 2024'te Mali'de de 3 maç oynadığını söylemek istiyorum. Milli takım seviyesine gelmiş. Şu an bu oyuncu tam bir hani patlama yapmamış ama patlama yapabilecek olan bir oyuncu olduğu düşünüldüğü için de Trabzonspor takımımızın 22 yaşındaki bu oyuncuyla yakından görüştüğünü, ilgilendiğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Sıcak bir bilgi, akşam saatlerinde gelen bir bilgi, gün içerisinde konuşulan bir haberdi ama orada bir haberimiz gelince de bunu bu saatte olsa sizinle beraber paylaşmak istedim. Aslında sabaha bırakacaktım bu bilgimizi. Canlı yayında bir tane kardeşimiz sordu, bizi yakaladı. Ona da cevap verdik, dedim kardeşim böyle böyle bir durum var. Onunla alakalı scout'umuzun bulduğu bir isim demiştim. Onu bu şekilde sizinle beraber paylaşarak Diarra ismini bir tarafa koymanızı istiyorum. Bu oyuncuyla alakalı bir gelişme olursa kimse şaşırmasın. 2025 yılında sözleşmesi süresi doluyor gözüküyor. Şu an oyuncunun sözleşmesi elinde gözüküyor ve burada scout'umuzun da onayladığı için bu oyuncuyu sizinle beraber paylaşmak istedim arkadaşlar. Gece videosu geldi ama olsun. İnşallah görürsünüz. Karşınıza geliriz hızlı bir şekilde. Onun dışında Hapoel Haifa'da oynuyor demiştik ve burada bir tane de detayım var. Kaleci konusunda arkadaşlar. Burak Bozon. Şimdi bu oyuncuyla alakalı yorumlarınızı görüyorum. Şimdi bu oyuncu da gene Trabzonspor takımımızın alınabilir dediği oyunculardan bir tanesi. Tamamıyla şu maksat. Bu sene bu kardeşimiz oynamış. Antep'in kalesinde öyle veya böyle bulunmuş, oynamış. 22 tane maçı var. Süper Lig'de toplam 18 tane maçı var kaleci kardeşimizin.
Bakalım hangi maçlarda hangi dönemlerde oynamış bir bakalım. Şöyle bir baktığımızda kafadan oynamamış kaleci. İlk sezon başında başlamış, hiç oynamamış kaleci. Daha sonra Çaykur Rize maçıyla beraber kaleye geçmiş ve ondan sonra almış götürmüş. Bütün maçlarda oynamış arkadaşlar. Bütün maçlarda oynamış. Oyuncuyla alakalı bir rapor veriliyor kulübümüzde ve o raporda da gene scout'ımızın bu kaleciyle alakalı olumlu bir rapor verildi. Tabii bizim kalemizde Taha var. Taha'nın da artık oynamayan bir kaleci pozisyonunda. Böyle bizim gibi büyük takımlar genelde bu kadar oynamayan kaleciyi tutmazlar. Erce oynamadı, oynamadı, oynamadı. En sonunda gönderdik. Gitti bir oynayabileceği bir takıma. Gene burada da şimdi gene Taha'ya geçti kale. Şimdi Taha da oynamıyor ve oynadığı zamanda da çok fazla tatmin etmiyor gibi görüntü var. Bunun için de Taha'yı da şimdi kulübümüz gönderme planlaması içerisine girdi. Taha'ya da tebligatta bulundu ve Taha'nın da Kocaeli Spor'la görüştüğünü de böylelikle konuşmak istiyorum. Taha da Kocaeli Spor'a görüştü, gitti ve görüştü. Benim burada söyleyebileceğim konu bu Burak konusunda da kulübümüz sadece hani eleştirileri gördüğüm için, yorumları gördüğüm için şunu söyleyeyim. Sadece Burak konusunda Trabzonspor takımımız olabilir. Hani ihtimaller dahilinde kadromuzda hani bir listemizde bir tarafta dursun dediklerinde söyleyerek o Burak konusunda biz sizinle şöyle bir kapatalım arkadaşlar. Sizinle bu konuyu kapatalım. Birçok isim geliyor, birçok isim gündeme geliyor, birçok isim konuşuluyor. Ve burada da gene sizlere böyle bir onaylanmış bir isim olduğu için karşınıza getirmek istedim arkadaşlar. Bildiğiniz konuları söylemeyeceğim ama Cerny'de de kulübümüzün bir atak yaptığını, orada da bir gelişme olduğunu, Zaferis'te de gene bir atak yaptığını söylemek istiyorum. Özellikle alternatifler var ve bu alternatiflerin devreye girmesiyle beraber de kulübümüz de biraz elini sıcak tutmak istiyor arkadaşlar. Burada da yakından takip edeceğiz artık gelişmeleri ama Trabzonspor takımımızın özellikle sürpriz <laughs> bir şekilde imza attırırsa ben şaşırmayacağım Diarra'ya. Bu isim çünkü onaylanmış bir isim olduğu için ve sözleşmesi boşta ve 22 yaşında olduğu için ben bu isme bu gece bir para, şöyle bir çizgi çekmek istiyorum arkadaşlar. Bu gece bu oyuncuyla alakalı her an her şey hani bu gece değil derken yani bu oyuncuyla alakalı gelişmeleri sıcak olacağını düşünüyorum diyorum. Onun dışında kulübümüzde başka bir atak daha var. O da Bondarenko atağı oldu bugün. Bugün onunla alakalı da gene yeni haberler gelmeye başladı. Şöyle bir durum var. 7 milyon euroya borçta bir serbest kalır maddesi var denildi. Ama bugün bunu biz de konuştuk. Yazıldı, çizildi. Ama bugün şöyle bir haber vardı. Trabzonspor takımı Bondarenko için bir hamle yaptı. Kulüp 10 milyon eurodan aşağı, yani 10-12 milyon eurolardan hala aşağıya düşmüş değil. Kesin kararlılık var. Bu transfer bitirmek için Trabzonspor takımımız ne kadar yoğun bir mesai harcasa da burada birazcık olumsuz bir durum var Bondarenko'da. Pasalic konusunda en net bilgileri veriyorum sizlere. Atalanta'ya imza atmak üzere demiştik. Onunla alakalı gelişmeleri bekliyorum. Zaferis'i inanın Çok beğeniyorum ben de. Herkes de Zaferis'i soruyor bana. Şimdi Zaferis için kimse net bir şey söyleyemez. Niye? Çünkü oyuncunun çok ciddi talipleri var. Bu kadar çok talip olan bir oyuncu için de kimsenin bir şey söylemek gibi bir durum olamaz. Çünkü oyuncu evet tamam dedi. Okey, ben Trabzonspor'la görüşeyim, geleyim. Tamam, ben ayrılmak istiyorum Slavia Prag'dan dedi. Ve burada da kulübümüzün Muhammed Şam ve Zaferis takasında bir hareketlilik olduğunu söyleyebilirim. Bu hareketlilikte de eğer bu gerçekleşirse Muhammed Şam gözden çıkartılıp Zaferis takasına gidilebilir. Muhammed Şam bana göre, benim yorumum, bu benim kendi düşüncem. Geldiği birinci gün söyledik. Ne kadar hani topları iyi vuran bir oyuncu, son maçta iki tane asisti inanılmaz güzeldi. Tek topu çok iyi oynuyor ama bizim on numaramız daha çok oyunu kuracak, oyunu yönlendirecek, skor yapacak, etki edecek. Ve biz bunu net bir şekilde oyuncudan görmemiz gerekiyor. Ama Muhammed Şam bunu yapamadı. Yapamadı ve kulübümüz de orada daha etkili bir oyuncuya yönelmek istiyor ve Slavia Prag başkanı zaten çok ciddi anlamda istiyordu. Baktığımızda Muhammed Şam'ın istatistiği de çok iyi. 6 gol 12 asist gibi bir rakam. Çok deli bir rakamı var aslında yanlış hatırlamıyorsam. Bunu da kullanıp hani dışarıdaki adam bilmez abi Adana Demir'miş, oymuş, buymuş. <laughs> Hani bunu da bir şekilde kullanıp pazarlanabilir diye düşünüyorum. Bir diğer detayım da var Mendy ile alakalı. Onu da kısaca vereyim. Yani ben Mendy ile alakalı çok transfer olabilme ihtimalini düşük görüyorum. Açık ve net söyleyeyim. Mendy ile alakalı da böyle hani kalma ihtimali var. Çok beklenen o teklifleri şu ana kadar getiremedi. Mendy kalma ihtimali tekrardan gündeme gelmiştir. Size bunu söyleyeyim. Çünkü o beklenen teklifler gelmedi ya da bu bir strateji. Mendy'nin böyle bir para getiremediğini sizlere söyleyebilirim. Ya da bu bir strateji. Önümüzde daha uzun bir zaman var ama bugün aldığım bu bilgiyle beraber de Mendy'nin kulüpte kalma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Bunu da bu şekilde değerlendirelim. Çok uzun bir video olmasın. Videomuzu beğenmeyi, bizi de takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.